Bak kıyıda abi. Bak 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 kıyıya geldi.
Bak bak yanında Serkan, bu tarafta, bu tarafta.
Aa baba.
Aa bak bu buraya bak. Ha ha. Atladı ya. Ay.
Serkan ne yapıyor? Bize doğru atacaksın.
Yok bir şey olmaz. Buraya gel. <laughs>
Ya çalılıkların içine gönderdin sen onu.
Bu başka yılan ya. O birisi daha büyük. Bak bak nereye girdi bak. Bak bak görüyor musun? Bak. Nerede? Bak.
Bak burada. Sakın yukarı doğru atma. Evet orada. Sakın yukarı doğru atma.
Ha, nereye daldı be?
<laughs>
Yılan işte su yılanı. Oo. Hoş geldiniz.
Suyun yılan.
Gitti bak bak bak.
Gidiyor. Nereye? Ha bak gider bak.
Bak yılana bak.
Çeksene.
Ne?
Bak.
Çek onu çek.
Baba burada.
Bak gidiyor bak gidiyor bak bak gidiyor bak. Nasıl yüzüyor bak.
Baba gidiyor.
Seni görünce kaçıyor, görüyor musun?
Baba, Baba az daha şeye gidiyordu.
Ay Serkan.
Baba kaybettim ben.
Kaçırdım balığımı.
Baba ben.